DNA PC Strand, Diler Holding'in Kocaeli Dilovası mevkiinde 2019 yılında faaliyete başlayan tesisidir. DNA PC Strand tesisinde üretilen ön gerilmeli beton demetleri, köprü kirişi, betonarme prefabrik yapı elemanları, silo imalatları ve zemin ankraj uygulamaları gibi alanlarda kullanılırken beton teli ürünü genellikle demiryolu travers imalatlarında kullanılmaktadır. DNA PC Strand, ham maddelerini Diler Holding'in demir çelik yatırımlarında olan Tel Çubuk Haddehanesi'nden temin etmektedir. Tel Çubuk Haddehanesi ise ham maddelerini yine holding bünyesinde bulunan Diler Demir Çelik'ten temin etmektedir. Diler Demir Çelik'le olan entegrasyonu, DNA PC Strand'de kullandığı ham maddeler üzerinde yüksek derecede hakimiyet sağlamaktadır. Tesislerimizde uluslararası standartlar ve müşteri özel istekleri baz alınarak beton demeti, çentikli veya düz yüzeyli beton teli, müşteri talepleri doğrultusunda çubuk veya kangal formlarda üretilebilmektedir. DNA PC Strand'de tel çubuk haddehanesinden temin edilen ham maddeler, ham madde kontrol testleri yapıldıktan sonra dış sahada istiflenirler. Fosfatlama işlemi tamamlanan filmaşinlere uygunluk verildikten sonra tel çekme makinalarında kullanılmak üzere fosfatlı filmaşin stok alanında istiflenirler. 9 bloklu tel çekme makinalarında filmaşinin çapı sonraki prosesler için uygun çapa indirilir. Makinaların bünyesindeki lazer çap ölçüm cihazıyla finiş çapları sürekli olarak kontrol altında tutulur. Tel çekme makinalarında çekilen tele uygun tanımlayıcı etiketler takılır. Beton demeti üretimi, tel çekme makinalarında çekilmiş olan tellerin örülmesi ve ardından beton demetine sıcaklık altında gergi uygulamasıyla gerçekleşir. Beton teli ise benzer şekilde tel çekme makinalarında çekilmiş olan tele sıcaklık altında gergi uygulamasıyla gerçekleşir. İşlemi biten beton demeti, müşteri taleplerine uygun ağırlık, uzunluklarda kangallar haline getirilir ve paketlenir. DNA PC Strand kalite kontrol laboratuvarları, çekme testi, burulma ve ters bükme testi, çentik ölçümleri ve beton demeti ve teli ürünleri için en önemli test olan relaksasyon testlerini gerçekleştirme kabiliyetine sahiptir. DNA PC Strand bünyesinde gerçekleştirilebilen mekanik testler dışında Diler Demir Çelik'le entegrasyon, metalografik testlerin ve kimyasal analizlerin yapılmasına olanak sağlamaktadır.
Onay verilen ürünlerin üzerine ürün içerisinde kullanılan filmaşinlere kadar uzanan, izlenebilirlik imkanı sağlayan numara barından etiketler takılır. Etiketlenen ürünler uygun istif alanına kaldırılır ve sevkiyata hazır şekilde beklemeye başlar. DNA PC Strand yurt içindeki pazar payını her geçen gün artırırken Amerika, Orta ve Batı Avrupa, Orta Doğu ve Güney Amerika pazarlarında da etkinliğini artırmaktadır.